Kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Bugün çok güzel bir turşu tarifi paylaşmak istiyorum. Karnabahar turşusu. Kıtır kıtır, çocukların da bayıldığı bir turşu oluyor. Mutlaka kaydedip deneyin derim. Öncelikle bir kilogram karnabaharı güzelce bir yıkamıştım. Karnabaharın kökünde bulunan bu kalın dalını kopartıyoruz. Bir bıçak yardımıyla çıkartıyoruz. Şu yaprakları da kullanmıyorum. Göbek kısmında bulunan bu kalın tarafı aldıktan sonra zaten geriye çok fazla bir atacağımız şey kalmıyor. Karnabaharları çok büyük kalmayacak veya çok ufalmayacak şekilde çiçeklerini ayıracağız. Bıçak yardımıyla dal kısmına şöyle bir çizik atıp elimizle koparmamız yeterli olacaktır. Çok fazla küçültmeyin ve çok iri bırakmayın derim. Kısa sürede zaten bu işlem gerçekleşiyor. Dilediğiniz miktarda karnabahar kullanarak hazırlayabilirsiniz. Kış boyunca karnabahar yeterince olduğu için ben çok fazla hazırlamak istemedim. bir kilogramla iki tane bir buçuk litrelik cam kavanozu dolduracak şekilde turşuyu hazırladım. Bittikçe tekrar yapacağım. Zaten çok kısa sürede de biteceğini düşünüyorum. Çünkü benim çocuklarım bu turşuya gerçekten de bayılıyorlar. bir kilo karnabaharı temizleyip tekrar yıkadım. Sirkeli suda beklettikten sonra da süzdürdüm. Ve daha sonra havuçları doğrama işlemine geçiyorum. iki tane mor havuç, yani şalgam diye satılan havuçlardan kullanıyorum. Arzuya göre bu havuçları kullanmayabilirsiniz ama ben turşuya güzel farklı bir renk verdiği için kullanmayı tercih ettim. Denk gelirseniz, bulursanız alın. Turşularınızın içerisine zaten bir iki adet kullanmanız yeterli olacaktır. Oldukça fazla yoğun bir renk veriyor. Mor havuç bulamıyorum ama turşularım biraz pembe mor renge sahip olsun derseniz de mor lahanadan birkaç yaprak ekleyebilirsiniz. Veya pancarı da bir tanesini dilimleyip turşunuzun içerisine ilave edebilirsiniz. Bu şekilde güzel renkli turşular elde ediyoruz. iki tane mor havucu, iki tane de normal turuncu havucu tırtıklı bıçak yardımıyla bu şekilde uzun şeritler halinde doğruyorum. altı yedi adet de sarımsak doğrayıp hazırlamıştım. Minik minik doğramayı tercih ettim. iki adet cam kavanozu biraz dibine sarımsak koyarak daha sonra karnabahar ve havuçlarla doldurarak hazırlayacağım. Sıkı sıkıya yerleştirmeye özen gösterin. Bu turşuyu da sıcak suyla kuracağım için ben cam kavanoz kullanmayı tercih ettim. Arzu ettiğiniz büyüklükteki cam kavanozlara bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Veya normal oda ısındaki suyla aynı ölçülerle de bu tarifi kurup yapabilirsiniz. O zaman tarifinize toz şeker eklemenize gerek kalmayacak. Eğer oda ısındaki suyla kuracaksanız mutlaka içerisine birkaç parça limon tozu eklemenizi tavsiye ederim.
Sıcak suyla ben kuruyorum. Sıcak suyla kurduğum zaman daha kütür kütür turşular elde etmiş oluyorum. bir buçuk litrelik kavanoz için toplamda bir buçuk yemek kaşığı kaya tuzu kullanacağım. Turşu salamura işlerinde mutlaka iri kaya tuz kullanın. Salamuralık diye satılan tuzlardan kullanın. Sofralık tuz kullandığınızda turşunuzda erimeler meydana gelecektir. Her bir kavanoz içinde bir küçük çay kaşığı kadar da toz şeker ilave ettim. İkişer dilim limonu da hemen turşularıma kapak olması için koydum. Hem de güzel bir aroma ve lezzet verecektir. Bir çay bardağı dolusu da üzüm sirkesi ekledim. Evinizde elma sirkesi varsa onu da kullanabilirsiniz. Malzemelerimiz bu kadardı. Bir yandan kaynatmış olduğum suyu sıcak sıcakken cam kavanozların içerisine dolduruyorum. Ağız kısmına gelecek kadar doldurmamız yeterli olacaktır. Bakın çok kısa sürede turşumuz hazır hale geldi. Mor havuç koyduğumda anında suyuna rengini verdi. Olduğunda gerçekten de harika bir rengi oluşacak turşum. Turşumuzun kapağını güzelce kapattıktan sonra bu şekilde bir alt üst ediyorum. Eğer uzun süre saklamak istiyorsanız mutlaka yeni kapaklar kullanın. Ama ben zaten hemen açıp bitireceğim için daha önceden kullanmış olduğum deforme olmayan kapaklarla turşumu kapattım. dört beş gün sonra turşum yenmeye hazır hale gelecektir. Sizlere turşumun bitmiş halini, olmuş halini de göstermek istiyorum. Gerçekten de kütür kütür muhteşem bir turşu oluyor. Mutlaka bu tarifle yapmanızı tavsiye ediyorum. Turşum tam beş gün içerisinde yenmeye hazır hale gelmişti. Rengini de çok güzel vermişti. Karnabahar turşu tarifinin yapımını sizlere detaylıca anlatmaya çalıştım. Umarım sizler de dener beğenirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğeniyle de bana destek olmayı unutmayınız. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.